Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 4 Temmuz Cumartesi İzmir Şirinyer Hipodromu'nun yarış programı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 9 koşulu bir program var. Güzel bir program var arkadaşlar. Biraz meydanların bol olduğu yerde. Ama en azından seyir açısından da iyi yani. Güzel bir programla karşı karşıyayız. Tabi bazı yerlerde risk almak zorundayız arkadaşlar. Bunu sadece bugün için değil, her zaman risk almak zorundayız. Çünkü o riski alamasak inanın altılı bulma şansımız bayağı zayıf. Çünkü zaten zor bir oyun bu. Altılı ganyan olarak söylüyorum. Zor bir oyun ama işte elimizden geldiğince kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Tabii 6'da 6 yapmıyoruz. Bazen 5 yarış biliyoruz. Artık bir yarışta size kalıyor veya 4 yarış biz biliriz, 2 yarış siz bilirsiniz arkadaşlar. Tabii bunlar en azından sizlerin de bir birikimi olacak tabii ki. Karşılıklı olacak arkadaşlar. En azından böyle harmanlayarak yaparsanız bence daha faydalı olursunuz. Tabii benim elimden geldiğince verdiğim şablonda altılı çıkmasını çok çok istiyorum. En azından çünkü bu şablon üzerinde oyun oynayanlar bayağı çok. Ben de onları en azından bir nebze sevindirebilirsem ne mutlu bana arkadaşlar. Bu zaten bu İzmir videosu şu anda üyelere ait olan bir program. O yüzden ben hemen hiç fazla sözü uzatmadan herkese bol şanslar dileğimi sunayım. Hemen koşulara başlayalım. 9 koşu bir program var. Birinci koşuda birinci altılı ganyanımız başlıyor. Saat 17.15'te 2 yaşlı İngilizlerin Maiden 1000 metre çim koşusunda 4 ve 6 nolu safkanlarda ekürü arkadaşlar. Benim burada öncelikli olarak önerdiğim safkan çim pistte güzel bir ikincilik yapan bu Kaptan Rio'nun yiğit ayı olan 1 nolu Akabba Göktuğ Barış Kurdu ile ben ilk şansı bu safkanı veriyorum. Yani normal şartlar altında kazanması bence en normal sonuç olacak bir isim. Çünkü koştuğu yarışa göre yani kazanması gerekiyor. Ama burada güzel işlerle hazırlık yapan bir iki nolu dev adam var. Bu safkan da bayağı hazırlık olarak ben çok dikkatimi çekti. Mustafa Çiçek'le de bu safkanı bence ilk rakip olarak yazalım. Bir de şurada ekürü avantajıyla koşacak olan bir 4 nolu Kaptan Cameo var. Çünkü neden diyeceksiniz? Kum pistte koşmuş olduğu yarışta dördüncülük yaptı. Bugün çim pistte çıkıyor. Bence çim pistte daha da iyi koşmasını bekliyorum. Yani orijine baktığınız zaman gerçekten çok iyi. Baba Kaneko, anne de bir Brief Cameo temsilcisi. O da bir Dansili gibi kalite bir çimci aygırın tayı arkadaşlar. Yani ana baba bir çimci orijinli bir safkan. Yani kum pistte bir dördüncülük yapan safkan bence burada daha iyi koşar. O yüzden 4 numaralı Kaptan Cemo en azından bir ekürü avantajı da var. Ekürüsü de Di Maria. O da bir Bushranger temsilcisi. Tam bir çim orijini. Yani kesinlikle ihmal etmeyin. Bu 1, 2 ve 4 numaralı safkanları bence beraberce değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. Ha, favorisi gelir artık <laughs> yapacak bir şey yok. Ama en azından işi garantiye almakta da fayda var arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna gelelim. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin şartlı 2 1800 metrelik çim koşusunda. Arkadaşlar benim burada öncelikle bu rakiplerden daha iyi performansa sahip olan 3 numaralı Kara Mehmet'in bir Kara Beyhan temsilcisi. Anne de bir Real Love. Safkan da zaten Champs to Champs'in tayı, yani iyi bir çim orijinli bir safkan. Ben her şeyiyle bu safkanın 3 nolu Kara Mehmet'in bu yarışın normal şartlar altında kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. O yüzden ben de bu safkan birkaç adım da olsa ön planda. Ama şimdi performans olarak biraz her geçen gün iyiye gelen bir 5 nolu Lavsan var. Bir Azarak temsilcisi. Sinan Özen'le yine etkili yarış koşmasını bekliyorum. Güzel bir birincilik yapmıştı geçen sene. Arkasından bu 21 gün önce de koşmuş olduğu yarışta bir ikincilik yapınca bence biraz ibreleri 5 nolu Lavsan'a doğru çevirmekte fayda var. Çünkü safkanın baya baya aşama kaydettiği için yazmakta fayda var arkadaşlar. O yüzden bence bir 5 nolu Lavsan'ın rakip yazalım. Bir de size bir at daha buldum. En azından gelirse sürpriz olur tahminime göre. 12 nolu Şehriban, bir Adonise temsilcisi olan bu safkanda Nevzat Avcı ile yine hazırlık olarak çok iyi çünkü ben beğendiğim için 12 nolu Şehriban'da yazalım. Yani bu ayak 3 nolu safkan bende ön planda ama yanına 5 ve 12'yi de yazarsak bu ayağa 3 safkanda yazmanızı öneriyorum arkadaşlar. Günün 3. koşusu 4 ve yukarı yaşlı Arapların şartlı 4 1300 metre çim koşusunda burada 9 safkan var. Benim öncelikle 1 nolu Alemin Kralı Mustafa Çiçek'le ilk şansı bu safkana veriyorum. Daha sonra seri bir safkan olan geçen yarışında biraz start sıkıntısı yaşadı herhalde. 5 nolu Eser Mertcan Çelik'le bir diğer şanslı isim. Daha sonra 2 nolu Kral Arthur, sürekli zaten bu ekip yan yana birlikte koşuyorlar hep. Kral Arthur'un yanına da işte en son bunları geçen bir 3 nolu sıkıntı yok. Bakarsınız bugün de bir sıkıntıları ortadan kaldırır. Kadir Tokaçoğlu ile kuponlara yazalım arkadaşlar. 3 nolu sıkıntı yok. 1, 5, 2 ve 3 nolu safkanlar benim 3. koşu için önerdiğim safkanlar. Günün 4. koşusu 3 yaşlı Arapların şartlı 2 1100 metre çim koşusunda. Burada 8 safkan var. Ben öncelikli olarak 3 nolu Mavi Çuha, bir Kaysberg temsilcisi olan bu safkan. Bugün çim pistte ben çok iyi etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Bu 3 nolu Mavi Çuha'nın Barış Kurdu ile. Yakın rakip olarak da 5 nolu Özak Bey var. Bir Özhaber temsilcisi Ali Alpagut'la görmüş olduğu güzel yarışlardan sonra son iki yarışında güzel bir üçüncülük yaptı. İki yarışta da hem çimde hem kumda. Bugünden şanslı isimler olur 5 nolu Özak Bey ve son olarak da yine hazırlık olarak çok iyi olan bir Saruana temsilcisi olan 4 nolu Milas Berk de bugün sevdiği pistte bende koşuyor. Mertcan Çelik'te de yazılması gereken bir diğer isim olur. 3, 5, 4 benim bu dördüncü koşu için önerdiğim safkanlar. Geldik günün 5. koşusuna. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap 17 2000 metre kum yarışında. Arkadaşlar burası biraz kalabalık. Tabii haliyle buraya çoğu insanlar gömülecek yani. Lafın deyimiyle gömülecek çünkü çok at yazacaklar. Ama bir yerde risk almamız gerekiyor. Çünkü neden diyeceksiniz? Ben burada 10 nolu tek dadaşı sizlere Metin Ahmedi ile banko olarak önereceğim. Çünkü neden diyeceksiniz? Bu safkan zaten iyi bir safkan. Yani işleri olarak da her şey olarak da her gün kademe kademe yükselen bir isim. Son yarışını koştuğu zaman bir üçüncülük elde etti ama o gün 60 kiloydu arkadaşlar. Bugün 10 kilo gibi bir avantajı var. Çünkü İngilizler böyle 10 kilo birden avantajı kaptı mı inanın bir de formdaysa hiç affetmezler. Ben de bugün bu Toruk Makto'nun güzel tayını, iyi de hazırlıkları var, iyi çalışmaları da var.
Ben onu tek dadaşı o yüzden sizlere tek olarak önereceğim arkadaşlar. Çünkü bazı yerde risk almak zorundayız arkadaşlar. Bugün bence 10 nolu tek dadaşın günü olacak. O yüzden sizlere tek olarak öneriyorum. Artık yapacak bir şey yok. Ben bugün bu ata sığınacağım. Altı tutmak için zaten bu tip atları tek atmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü öbür taraflarda zaten tek attık mı artık şansımıza gidiyor ama böyle kalabalık yerlerde de güzel bir at bulursak da hiç affetmeyelim. En azından bir 10 kilo avantaj, öyle demeyin arkadaşlar, çok çok fark ediyor. Yani bir de formda iyisin, bir de arkasından güzel galop yapmış. Bence kazanması en normal sonuç olur. Tabii bana göre. Günün 6. koşusu 4 yaşlı Arapların şartlı 5. 1300 metre çim koşusunda. Burada kalabalık 14 safkan var ama ben de biraz kalabalık tutacağım burayı. Çünkü burada öncelikli olarak Mehmet Kaya'nın binmiş olduğu bir kurtele arasından 3 nolu Cani Betay güzel ikincilikten sonra bugünün bence en şanslı ismi arkadaşlar. Daha sonra 10 nolu Uzuncuk Çiçeği, bir Sancak Bey temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine çim pistinin iyi etkili bir orijinal, iyi bir safkanı. 10 nolu Uzuncuk Çiçeği de iyi hazırlıklara yazacağız arkadaşlar. Daha sonra 7 nolu Miranda, bir Sarraf temsilcisi. Anne de Mor Elmas, gerçekten çok iyi orijine sahip. Mor Elmas da bir dayı bey temsilcisi, yani kanatları bayağı iyi yerden geliyor. Gökhan Gökçe de zaten son yarışta kazanmış formda bir isim. Miranda'yı da 7 nolu Miranda'yı yazacağız arkadaşlar. Yine 2 nolu Benli Sultan, bir Kafkas Şahı temsilcisi, iyi bir çim orijinine sahip Alaaddin Kürüntük'le bu safkanı da kuponlara yazalım. Daha sonra 8 nolu Sığacık, bir Berkay Efe temsilcisi İlker Soyad'da da en azından yazılması gereken bir isim. Hazırlık olarak da fena değil. O yüzden kuponlara yazacağız. 3, 10, 7, 2 ve 8 nolu safkanlar benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Eğer bir at daha yazma imkanınız varsa süratli yapısına sahip 9 nolu Tanker Necla, vallahi yıkar mı yıkar, yani tanker bu sonuçta. Bugün ben farklı bir yarış koşması bekliyorum. Önlerde kendini bir unutturabilirse arkadaşlar bir anda yarışı bir de bitirebilir. O yüzden 9 nolu Tanker Necla'yı da kuponlara yazabilirsiniz. 3, 10, 7, 2, 8 öncelik. Eğer bir at yazma imkanınız varsa bu 9 nolu safkanı da ilave edebilirsiniz. Günün 7. koşusuna geldiğimiz zaman 2 yaşlı İngilizlerin Maiden 1000 metre çim koşusuna geldiğimiz anda burada benim öncelikli olarak 8 nolu My Big Dream, bir Kaptan Rio temsilcisi Mehmet Kaya'da zaten kendi aile atları arkadaşlar. İki yarış koştu çimde, bir üçüncülük, ikincilik, her geçen gün daha da iyi duruma geliyor. O yüzden ilk şansı bu 8 nolu My Big Dream'e verelim. Daha sonra 5 nolu Turgut Nefesi, bir aftermarket temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine görmüş olduğu yarışta güzel bir üçüncülükte yine buranın şanslı ismi. Daha sonra 1 nolu Best Friend, Liner temsilcisi Sinan Özen'le yine güzel bir üçüncülükten sonra buranın da şanslı isimleri 2 nolu Fear Nothing, Smart Romy temsilcisi, hani bu safkan da bir dördüncülük geldi ama çalışma olarak da bayağı iyi durumda. O yüzden yazalım. Ve son olarak da benim işlerinde dikkatimi çeken bir Smart Robin tayı daha var. 3 nolu Fly Big King.
Bu safkanda Gökhan Gökçe'yle bence çok iyi hazırlıkları var arkadaşlar. İlk kez koşuyor ama bugün çok çok farklı etkili bir yarış koşabilir. Hatta koşmasını bekliyorum. O yüzden kuponlara yazalım. Burayı 8, 5, 1, 2, 3 bence ayrım yapmadan yazalım arkadaşlar. Burada çünkü tay yarışı yani ne sonuç çıkacağı yarış anında belli oluyor. Ama bu 5 atı da bence yazmanızı tavsiye ediyorum. Günün 8. koşusu 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 4. 1900 metrelik çim koşusuna geldiğimiz anda burada 3 ve 4 numaralı safkanlarda ekürü. Benim burada öncelikli olarak önereceğim safkan 5 nolu Dorian olacak. Bir Animal Kingdom gibi gerçekten çok iyi bir orijine sahip. Kurtel arasında olan bir safkanın Barış Kurdu'yla zaten son yarışında güzel bir birincilik elde etti. Ben bugün de bu safkanın çok çok ön planda olmasını bekliyorum. 5 nolu Dorian'ı. Daha sonra 1 nolu Güvenan, bir Kaneko temsilcisi, anneye de baktığı zaman bir Kaya bu sesi yine Kaya ailesinde olan bu safkanın Mehmet Kaya da yine buranın şanslı ve ciddi ismi olacak. Daha sonra ekür avantajıyla koşacak olan 3 nolu Hüsnü Nevzat Avcı ile yazacağız. Ve son olarak da bir 12 nolu Sin, bir banknot temsilcisi olan bu safkanda etkili bir sprint ile bu grubu avlayabilir. Aman aman dikkat edin arkadaşlar. 5, 1, 3 ve 12 nolu safkanlar benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Günün 9. ve son koşusuna geldiğimiz zaman 4 ve yukarı yaşta Arapların handikap 15 1900 metrelik çim koşusunda yine kalabalık mı? Bayağı kalabalık, 17 safkan var. Ben öncelikli olarak 8 nolu Cesur Ayak, bir Ağa Karaca temsilcisi, yani bomboş kilosuyla start alacak olan bu safkanın ben iyi çalışmaları, iyi hazırlıkları var. Bugün bence en şanslı ismi olacak bu 8 nolu Cesur Ayak. Hani büyük ihtimalle de yarın bayağı bir sürpriz çıkar. İnşallah öyle olur. Ben o yüzden 8 nolu safkanı bayağı bayağı güveniyorum. Cesur Ayak'a kuponları ilk safkan olarak yazalım arkadaşlar. Daha sonra 2 nolu Tibet. Bu safkanda yılların tecrübesine sahip bir kurtlar arasından yine iyi durumu, iyi hazırlıklarla biraz ağır kilosuna rağmen bence ilk ciddi rakip olur. Ve son olarak da 9 nolu Kamertay, yine bu safkanda güzel bir performans bekliyorum. Yani en azından iki tane güzel yarış koştu ama nefes yönden bence güzel oldu. Bu safkan bugün daha farklı bir yarış koşmasını bekliyorum. 9 nolu Kamertay. 8, 2 ve 9 nolu safkanlar benim bu koşu için önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Arkadaşlar İzmir yarışları bu kadar. At koşar, bat kazanan arkadaşlar, neşenizi, umudunuzu kesinlikle kaybetmeyin. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşçakalın.